Arkadaşına bir daha asla yazmam dedin. Sonra hikayesine gülücük attın. Ve hemen bir cümle geldi. Sadece selam verdim canım. Bak, beyin seni korumaya çalışıyor çünkü davranışlarınla düşüncelerin çelişiyor. Beyin diyor ki aman üzülmesin, bir bahane bulalım. Ve sen de kendini haklı çıkartıyorsun. Ve bugünkü kelime bilişsel çelişki gelsin. Bu çelişkiyi yaşadığında beyin konfor alanı korumak ister. Ben yanlış yapmam diyebilmek için gerçekleri esnetir. Yani aslında düşüncelerin değil, davranışlarını savunursun. Mesela diyete başladın, gece ikide pasta yedin. Bugün stresli geçti, bir dilimden ne olacak? Hop! Çelişki çözüldü. İç huzuru geldi. Ama gerçek şu. Kendimizi kandırmak çok kolay. Çünkü haklı görünmek doğru olmaktan daha güzel görünüyor. Klasik. Eğer sen de bazen kendini böyle yakalıyorsan yorumlara yaz. Takip etmeyi unutma çünkü bu sadece başlangıç.